Biriyle tanışıyorsunuz. Her şey güzel gidiyor. Yakınlaşmaya başlıyorsunuz. Derken bir gün mesajlar kesiliyor. Karşınızdaki sizden soğumaya başlamış. Uzaklaşıyor. Ne oldu şimdi? Bazı insanlar tam yakınlık kuracakken neden kaçar biliyor musunuz? Çünkü yakınlık bazıları için güven değil, tehlike sinyalidir. Özellikle kaçıngan bağlanma stiline sahip olan kişilerde duygusal yakınlık kontrol kaybı gibi hissedilir. Yaklaştıkça ya beni terk ederse, ya beni tanır ve sevmezse, ya yeterince iyi değilsem gibi bilinç dışı korkular devreye girer. Ve beyin de der ki kaç, kurtul. Ama şöyle bir gerçek var. Bu kaçış karşı tarafa o kişi beni istemedi galiba şeklinde yansır. Halbuki kişi ilişkiyi içten içe istemektedir. Ama o duygusal yükü kaldıramıyordur. O yüzden biri sizinle yakınlaştıktan sonra uzaklaşıyorsa bu illa sizinle alakalı bir durum değildir. Belki de kişi kendi duygularıyla başa çıkamıyordur. Tabii bu her uzaklaşan kişide bir bağlanma sorunu olduğu anlamına gelmez. Ama ilişkide tekrarlayan bir yaklaş kaç döngüsü varsa burada bir bağlanma stili öyküsünü rastlıyor olabiliriz. Ve evet, bu fark edilip çalışılan bir şeydir. Ama önce adına koymak gerek. Bu uzaklaşmaya yakınlaşma korkusu diyebiliriz.